Dünyanın en çok bilinen, en değerli elmaslarından biri olan Kaşıkçı Elması Topkapı Sarayı Müzesi'nde sergileniyor bildiğiniz gibi. Ama son günlerde sosyal medyada bu tarihi elmasın çalındığı iddiaları ortaya atıldı. Biz de milli saraylara bu iddiaları sorduk. Onlar da Kaşıkçı elmasını kameralarımıza göstererek çalındığı haberlerini yalanladı.
Söylentiler asla e, gerçek değildir, spekülatif haberlerdir.
Hem tarihi hem de çok büyük ama hala yerinde.
Kaşıkçı elması buradadır, hep buradaydı. Müzecilikle ilgili alınması gereken güvenlik tedbirleri sonuna kadar alınmıştır.
Dünyanın en çok bilinen elmaslarından biri olan Kaşıkçı elmasının çalındığı iddiaları gündeme bomba gibi düştü. Milli saraylardan o iddialara yanıt geldi.
Söylentiler asla gerçek değildir. Hepsi yerli yerindedir. Kaşıkçı elması asla e, sahte değildir, olamaz zaten. Bu konuda ilgili birimler araştırmalarını yaparlar. Bu raporlar da kamuoyuyla paylaşılmıştır. Böyle bir şeyin söz konusu olması asla mümkün değildir.
Topkapı Sarayı Daire Başkanı İlhan Kocaman, Kaşıkçı elmasının çalındığı haberleriyle turizmin hedeflendiğini vurguladı.
Pandemi öncesine döndük. Sayı olarak Topkapı Sarayı'na günlük on beş yirmi bin arasında ziyaretçi alıyoruz. Herhalde biraz da turizmi baltalamak amacıyla yapılan haberlerdir.
Kaşıkçı Elması aslında Fatih Köşkü'nde sergileniyordu ama Fatih Köşkü restorasyona girdiği için iki bin on dört ve iki bin on dokuz yıllarında depoda korundu.
Ziyaretçilerin en fazla Kaşıkçı elmasını sorunduğunu görünce biz de geçici olarak vitrine koyduk.
Kaşıkçı Elması iki bin on dokuz yılından beri Topkapı Sarayı'nda silah koleksiyonunun yer aldığı dış hazine bölümünde sergilenmeye devam ediyor. Bakınız ziyaretçiler de Kaşıkçı Elması'nın hem fotoğrafını çekiyor hem de elması inceliyor.
Yani eserimiz ortada, gören görüyor zaten. Sürekli buradaydı.
Kaşıkçı elması restorasyon çalışmaları tamamlandıktan sonra asıl yeri olan Fatih Köşkü'nde sergilenmeye devam edecek.